Acun gitsin, ey lan sen parayı çok fazla götürüyorsun.
Merhaba Tac Mahal'in kıymetli takipçileri, güzel Kırşehirliler. Biliyorsunuz ki bir yıl aşkın bir süredir sizlere hizmet vermek için Taç Mahal mağazamızı açmış bulunmaktayız. Efendim mağazamızda neler var? Öncelikle bunlardan bahsedeyim size. Abiye gruplarımız, tesettür ve açık her ikisi de, büyük beden, küçük beden gruplarımız, gelinliklerimiz, bindallıklarımız, nişanlıklarımız, birçok grubumuz var. Yani bizim e, mağazamızda tamamen düğün, balo konsepti var diyebilirim. Ee, sizleri de mağazamıza bekleriz diyeceğim ama bundan önce sizlere yine tanıtımıma devam etmek istiyorum. Efendim mağazamızdaki modellerimizin birçoğu benim kendime ait tasarımlardır. Aynı zamanda buradaki modelleri beğenmezseniz de özel tasarımlar yaptırtabilirsiniz. Ee, özel tasarımlar için müşterilerimizden küçücük bir randevu talep ediyoruz. Ee, ya da ise yoğunluktan dolayı talebe karşılık veremeyebiliyorum maalesef. Şimdi sizlere güzel bir sürprizim var efendim. Gelinlik grubumuzda harika bir kampanya hazırladım. Nedir efendim kampanyalarımız? beş bin liraya, on bin liraya ve on beş bin liraya üç grup olmak üzere hem tesettürde hem açıkta gelinliklerimiz kampanyalı fiyatlarıdır. Bunlar sadece alım fiyatlarıdır. Kiralamak isteyen müşterilerimiz aynı zamanda kiralayabilirler. Dediğim gibi mağazamıza buyurun gelin. Alışveriş yapmanız kesinlikle önemli değil. Bir kahvemizi bir çayımız için bizleri tanımış olun. Kırşehir'e nasıl bir hizmet sunduğumuzu görün. Daha sonra da isterseniz alışveriş yaparsınız, isterseniz tanışmış oluruz. Görüşmek üzere. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.